Merhaba sevgili arkadaşlar. Nar Test yayınlarından çıkmakta olan beşli genel deneme sınavı tüm sene, tüm yıl, tüm dersler en iyisi olmak için diye belirtmiş zaten kapağın üzerinde. Sözel yetenek, görsel okuma, analiz sentez, konu kazanım, grafik yorumlama, sayısal yetenek, özgün sorular, sözel yetenek, çoklu kazanım, mantık muhakeme gibi altın sorular başlığı altında kapağında yer vermiş. Birlikte inceleyeceğiz kitabımızı. Toplam 5 denemeden oluşuyor kitabımız. Deneme fasiküllerini kitapçık kitapçık kapak içine yerleştirmek yerine perforajlı olarak hazırlamış. Kolayca sayfa sayfada kullanıma uygun. Türkçe ile başlıyoruz. Tamamı yeni nesil sorular. Görmüş olduğunuz gibi toplamda Türkçeden 20 soruya yer verilmiş. İnkılap tarihine geçiyoruz. Toplam 10 soru. Din kültürü ve ahlak bilgisi 10 soru. İngilizce 10 soru. Sayısal bölüme geçtik. Matematik. Mavi kapaktan anlayacaksınız. Orta düzeyli, orta ve üst diyebileceğimiz, orta zor diyebileceğimiz tamamı yeni nesil sorulardan oluşuyor. Fen bilimlerindeyiz. İkinci denemeye geçtik. Yine sözelle başlıyor. 20 Türkçe sözelde, 10 inkılap tarihi, 10 din kültürü, 10 İngilizce olmak üzere toplam 50 soruya yer verilmiş. Sayısal bölümde de 20'şer olmak üzere matematik ve fen bilimlerinde toplam 90 soru. Kitabımızda da toplamda bunun gibi 5 tane deneme var. Nar Test kullanan arkadaşlarımız bilirler. Soru seviyesi gayet güzel. Üst düzey seviyede sorular hazırlayan bir yayın evimiz. Cevap anahtarını da arka kapak içinde her denemeye ayrı sayfa olmak üzere yer verilmiş. Kitabımız toplam 5 denemeden oluşuyor. Nar Test yayınlarından çıkıyor. Dilerseniz kitabımıza enhızlıkitap.com internet sitemizden kolayca sahip olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.